Kardır yağan üstümüze geceden, bir uzun karanlık düşünceden, Ormanın uğultusuyla birlikte ve dörtnala dümdüz bir mavilikte kar yağıyor üstümüze inceden. Sesin nerede kaldı, her günkü sesin? Unutulmuş güzel şarkılar için bu kar gecesinde uzaktan, yoldan, rüzgar gibi ta eski Anadolu'dan. Sesin nerede kaldı? Kar içindesin. Ne sabahtır bu mavilik ne akşam. Uyandırmayın beni, uyanamam. Kaybolmuş sevdiklerimiz aşkına, Allah aşkına, gök, deniz aşkına, yağsın bu kar üstümüze buram buram. Buğulandıkça yüzü bu aynanın, beyaz dolusunda saf bir rüyanın, göğe uzanır tek, tenha bir kamış. Sırf unutmak için unutmak ey kış, büyük yalnızlığını dünyanın.